Yetişen insanlar maddi manevi tam yetişirler. Onlar Kur'an okurken Kur'an okurlar. Onlar sohbet ederken kendiler silinir giderler. Onlar bir şey yazarken işin içinden sıyrılırlar. Yazıyla yazılan şey kalır ortada bir gün. O güne kadar bu düşe kalka yürüyen insanlarla bu işi götürme mecburiyetindeyiz. Ganimet Allah'ın meşru kıldığı bir şey. Surelerin en şiddetlisi olan Tevbe suresinde bile Allah affetti diyor ve ganimetin meşruiyetine delalet eden ayetler var. Ama öyle olduğu halde Müslüman olmuş, gelmiş savaşa. Ondan sonra Efendimiz ganimet taksim ederken öyle dokunuyor ki ona, ya Resulallah diyor, ben bunun için Müslüman olmadım. Ha şuradan bir ok yiyeyim diye oldum Müslüman. Ve önündeki bir savaşta da oradan bir ok yiyip vefat ediyor. Ondan daha fazla hayretime mucib olan Emr ibn As'tır. Emr ibn As çağın dört büyük dahisinden birisidir. Devlet idare eden bir adam. Efendimiz ona ganimeti teklif ettiği zaman orada ben bunun için Müslüman olmadım der. Oysa ki çok geç Müslüman olmuş. Çok problemli yaşamış. Çok problem çıkarmış Müslümanlığın başına. Ben ganimet için Müslüman olmadım diyor. Belli bir süre zannediyorum bazı şeylere katlanacağız. Dilerim ben inşallah vade vefada hulf olmaz. Bozulma olmaz bu daire içinde. Dünyevilik öne çıkmaz. O halisane tavır ve davranışlar devam eder. O zaman Kur'an okuyan da, sohbet eden de, o insanlara rehberlik yapan da, çocukları kreşlerde yetiştirenler de, bunlar da sadece ve sadece Allah rızasına kilitlenir. Sadece onu mülahazaya alırlar. Şu an için biz hüsnü zanna memuruz. Hüsnü zanda bulunmakla mükellefiz. Arkadaşlarımız inşallah riya yapmıyorlardır deriz. Kendilerini ifade etmiyorlardır deriz. Kendilerinden bahis açılsın mülahazası yoktur kafalarında deriz.